A yüz bir on Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirimli ürünlerin tamamını tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi haftanın yıldızlarında ilk sırada Cif'ten tüm yüzeyler jel temizleyici çeşitleri olacak dokuz doksan beş. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri de indirimde olacak on üç doksan. Balye süzme çiçek balı sekiz yüz elli gramlık yirmi dört doksan. Elseve şampuan çeşitleri de indirimli olacak dört yüz elli mililitrelik on beş doksan. Çiçeğimden yumuşatıcı çeşitleri var. üç litrelik şişeler dokuz doksan beş. Zeo siyah zeytin dokuz yüz gramlık yirmi dört doksan. Lipton Doğu Karadeniz siyah çay bir kiloluk yirmi dokuz doksan. Pınar'dan kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir var sekiz yüz gramlık otuz doksan. Sütaş'tan beş yüz gramlık kaşar peyniri var yirmi doksan beş. Tukaş'tan acı tatlı ketçap çeşitleri var altı yüz elli gramlık altı kırk. Bolmix'ten çilek ve vişne reçeli çeşitleri olacak bin sekiz yüz gramlık on yedi kırk beş. İçimden de kaşar peyniri var beş yüz gramlık yirmi elli. Fa markasından rolon çeşitleri var elli mililitrelik on bir doksan. Danet'ten dana evlik sucuk beş yüz gramlık yirmi dokuz doksan beş. Ekici'den kaşar peyniri olacak dört yüz gramlık on altı yetmiş beş. Tarabya'dan da tam yağlı taze eritme peyniri var beş yüz gramlık on yedi doksan. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi kapsülü yirmi ikili paket otuz üç kırk beş. Çokça dondurulmuş bamya dört yüz elli gram yedi elli. Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gramlık on yedi doksan. Ülker'den bebe bisküvisi bir kiloluk on üç doksan. Bir şahtan kaymaklı yoğurt bir buçuk kiloluk on doksan beş. Doktor Oetker'den de dondurulmuş karışık pizza var. dört çarpı yüz altmış dokuz gramlık yirmi iki doksan beş. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Dana kavurma çeşitleri olacak. Torku ya da diğer markalar iki yüz elli gramlık paketler yirmi bir elli. Yöremce'den pilavlık tane bulgur bir kiloluk dört doksan beş. Tukaş mayonez de var beş yüz elli gram yedi otuz beş. Calgon'dan toz kireç önleyici beş yüz gramlık dokuz doksan beş. Ritim marka oto kokusu çeşitleri var altı elli. Yöremce'den esmer köftelik bulgur bir kiloluk dört doksan beş. Hero Baby'den bebekler için ek gıda çeşitleri var on beş doksan. Tattan şehriyeli bulgur bir kiloluk dört doksan beş.
Polonez'den piliç füme altmış gram bir yetmiş beş. Beşlerden de piliç kokteyl sosis var iki yüz seksen gramlık beş doksan beş. Kombinet dana kıyma beş yüz gram yirmi iki otuz. Kombinet dana kuşbaşı var on dokuz doksan. dört yüz gramlık kombinet dana kıyma da olacak on yedi doksan. Keyfe Türk kahvesi üç doksan beş. Bir şah yarım yağlı süt bir litrelik dört on beş. Çerezyadan kabak çekirdeği iki yüz gram sekiz doksan. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı beş yüz gram on doksan beş. Danet piliç füme var altmış gram bir yetmiş beş. Nescafe Gold kahve olacak yüz gramlık on yedi doksan beş. Çiçeğimden banyo ve mutfak için krem temizleyici çeşitleri dört doksan beş. Çiçeğimden bulaşık deterjanı çeşitleri de olacak yedi yüz elli mililitrelik beş yirmi beş. Lavaş kiri krem peynir var dört yüz gram on üç doksan beş. Pınar'dan da krem peynir var dört yüz gramlık on iki kırk beş. Lur ağda bandı var kırk birli paket yedi doksan. Namet'ten de hindi füme yüz elli gram yedi otuz. Colgate Total diş macunu elli mililitre yedi doksan. Mentor çift bıçaklı tıraş bıçağı olacak onlu paket yedi doksan. Dalan'dan zeytinyağlı sıvı sabun dört yüz mililitrelik altı doksan beş. Piliç nugget üç yüz seksen gram altı yirmi beş. Piliç nugget üç yüz gramlık da var dört doksan beş. Gelelim on lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Yayladan Osmancık yerli pirinç var bir kiloluk pakette on beş yirmi beş yerine sekiz kırk beş. Yine on lira ve üzeri alışveriş yerinizde çemeni sıyrılmış dana pastırma olacak yetmiş beş gramlık, ürün markası farklılık gösterecek. Fiyatı on dokuz kırk beş yerine on doksan beş. Akçasaray dondurulmuş Akçaabat köftesi var beş yüz gram yirmi dört yirmi beş. Yörükoğlu'ndan da süt olacak bir litrelik beş yirmi beş. Gezen tavuk yumurtası olacak onlu paketler on kırk beş. Kemal Kükrer nar ekşisi var iki yüz elli mililitrelik on beş yetmiş beş. Arıdan sütlü vitaminli pirinç unu var dört doksan beş. Bir şah ayran bir buçuk litre dört doksan beş. Peynes'ten lor peyniri beş yüz gram üç doksan beş. Milk'ten rulo kaymak var yüz elli gram sekiz yetmiş beş. Cipso patates cipsi çeşitleri olacak. Üçlü paketler üç doksan beş. Nimet'ten sütlü mahlepli kurabiye olacak beş yüz gramlık paket yedi yirmi beş. Eti süt burger çeşitleri otuz beş gramlık bir kırk.
Ülker Al Beni Kurabiyem Bar Çikolata var yüz yetmiş gram beş elli. Doğanay'dan bir litrelik şalgam suları da olacak dört doksan beş. Evet arkadaşlar, on Nisan'dan on altı Nisan'a kadar devam edecek indirimli ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.